Merhaba arkadaşlar, ben Mira ve bugün sabahın köründe tam olarak size bu videoyu izletiyorum. Tabii isteyenler izliyor şu an, bunun pek bir şey faydası yok ama kuzenimin PKXD hesabına bakacağız arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle oldu, yani ben kuzenimin ve kendimin 4 yıl önceki, hatta 5 yıl önceki hesabını buldum. Ama nasıl buldum şimdi onu göstereceğim. Şimdi bu arada ben takas ettim süt kutusu bir köpek kitiye, tilki kitiye. Şimdi ben burada geziniyordum. Böyle gereksiz arkadaşlar, yani boş boş dediğim ya. Gereksiz arkadaş ne be? Yani işte öylesine kabul ettiğim arkadaşları falan çıkarıyordum. Flicker'a ne olmuş be? Neyse. Sonra böyle iniyordum, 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 iniyordum. Maya. Baktım. Aa, benim eski kuzen. Benim kuzenimin adı Maya'ydı. Ve böyle karakteri çok seviyordu. Hep bununla geziyordu. Hemen numarasını ezberledim. 907204 diye. Şu an şey yaptım ya zaten. Takip ettim ya. Şimdi bulacağım buradan bir saat. Burada. Burada fotoğraflarına baktım. Ve tamamen benimle bu bizim favori karakterimizdi. Daha doğrusu hiç paralı paketimiz olmadığı için bunu kullanıyordu. Benim birkaç paralı paketim vardı. Bu arada Johnny benim arkadaşlar. Johnny. Şöyle. Şu mor saçlı da benim sanırım. Değişik karakterler yapıyordum. Derya, Selin. Hatta buradan Derya olduğundan emin oldum. Derya ya. Selin de onun kavga ettiği bir arkadaşı. Sonra şuradan gittim Johnny. O da benim işte. Beni de takip ediyor eski yeni hesabımı. He arkadaşlar şöyle oldu. Benim yeni hesabımdayken bu hesap değiştirmemişti kuzenim. Kuzenim henüz hesap değiştirmemişti. Evet ve henüz hesap değiştirmediği için ben yeni hesap açmıştım. Belki paralı paketlerimin hepsi gitmişti ya. İşte sonra bu hesaptan böyle paralı paket aldım birkaç tane. Öyle de beni takip etti. Burada da Hocam Aykut Zıkkım yerine Asel Güler'di ilk adım ama adım Asel değil. Güler de değil. Mira. Neyse şimdi benim eski hesabıma bakalım.
Ben bu saçı seviyordum. Çünkü diğer saçlar çok kötüydü. Bu saçı kullanıyordum ve ben burada kendime Uğur Böceği yaptım. Yanında da Tiki var. Uğur Böceği kostümü yoktu arkadaşlar. Linçlemeyin yani. Uğur Böceği kostümü almadın da Tiki niye aldın demeyin. Uğur Böceği kostümü gelmemişti daha. Uğur Böceği gelmemişti henüz. PKXD'ye. Hiç gelmemişti. Sadece Tiki geldi. Ya ben niye bu kadar eski bir oyuncuyum ya? Evet. Ne oldu? Heh. Diş perisi koymuşum ama fake diş perisi adı. Ben niye daha geri giremiyorum? Arkadaşlar ben daha geri gitmiştim. Aa, benim çok fotoğrafım vardı. İnmiştim bayağı aşağı. Heh, tamam şimdi gel arkadaşlar, burada takılmıştım ya bir an. Evet. Türk bayrağı. Bu ne be, ben neye işaret? PKX'de. Arkadaşlar eskiden geçit böyleydi, görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Bir dakika göstereceğim. Eskiden geçit böyleydi. Buradan böyle gidiyorduk. Aynen. Burada da göl. Aa! Eskiden göl öyleydi. Arkadaşlar bir ara şelale vardı. Artık şelale yok olmuş. Bakacağız oraya birazdan. Bu arada arkadaşlar şuradaki şey, ben rastgele arkadaşlar seçiyordum orada. Arkadaş olalım diyordu. O da tamam diyorsa oynuyordum yani. Ne var ki bunda yani. Arkadaş seçmişim işte bir tane. Arkadaşlar ben bu maskeyi hiç sevmiyordum. Ama seviyor muydum, sevmiyor muydum hatırlamıyorum ya. Ama çok elmas harcadığım için takıyordum. Ve çok biraz satılıyordu bu zamanda. Ben de almadım. Ama Pumps'ım vardı arkadaşlar. Arkadaşlar Pumps'ım vardı bu arada. Ama maalesef şey yaptım. 3 yıl önce diyor arkadaşlarım, 4 yıl önce. Arkadaşlar şu an ben bunu görünce ağladım. Üstüme bakar mısınız? Arkadaşlar bakın. Şimdi şuradaki her şeyi anlatacağım. Bu üstü bilenler bilir. Ve bunu bana kuzenim almıştı. Ve arkadaşlar benim hala PKX'deki en sevdiğim pet şuradaki fıstık olan. O benim en sevdiğim petti. Onu çok seviyordum. Neden seviyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Öyle sanal pet falan diye sevmiyorum. Benim ölen bir kuşum vardı. Ölen kuşum da sürekli o peti gagalıyordu böyle.
Sonra öldü işte ve ben de o peti çok seviyorum. Ona o prenses diyordum. Yani kuşumun adı prensesti. Ama adını fıstık koymuşum. Bilmiyorum ya sebebini. Arkadaşlar bu zamanda petlerimle dalga geçmeyin. Çünkü bu zamanlar ayıcık falan yoktu yani. Ayıcık diye bir şey yoktu öncelikle. En değerli petler benim petlerimdi. Aslında en değerli pet diyemiyorum. Pams değersizdi arkadaşlar. En değerli pet tek boynuzlu attı. Herkes tek boynuzlu at almak için çabalıyordu. Elmas kazanmak çok zordu. Böyle bir şey mi vardı? O kadar komik emojiler var ki. Ay ben bu hesabı satarak neler alırım? Bir şey söyleyeceğim. Keşke hesabı şey yapabilirsin ama e-postasında şifresini bilmiyorum. Aa bir dakika, hesap kayıtlı değil. <sighs> Sabır. Acaba ben annemin telefonundan PKXD Ha bir dakika, ben zaten arkadaşlar annemin telefonu bana geçmişti. Yani ben diyorum annemin telefonu, zaten annemin telefonundan oynuyorum. Annemin telefonundan oynamıyorum arkadaşlar. Annemin eski telefonu benim oldu. Onu söylemeye çalışıyorum. Ben bu fotoğrafı nasıl çektiğimi çok iyi hatırlıyorum ve Volt'u seçmiştim. Her yer çekim güncellemesinde farklı bir şey seçiyordum. Ben niye bu kadar çok şey yaptım? Bu kadar. Aa ben kimler takip ediyormuş beni? Ben takip ediyorum. Maya takip ediyor. Ya niye Miss Sudenaz diye biri takip ediyor ki? He, 2019 eşyalarım var ya, ondan galiba. Aa, arkadaşlar şu tavuk Tobias'la gelmişti değil mi? Bruce da olabilir, hatırlamıyorum tam olarak. Vallahi hatırlamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Hesapları gösterdim ama maalesef hesapların şifresini ve postasını hatırlayamıyorum. Her neyse. Ve tek iki neler verirsiniz yorumlara yazın. Ayıcık istemiyorum öncelikle. Ayıcık istemiyorum, yeter. Köpek kiti de istemiyorum. Süt kutusu da istemiyorum. Tabi parlaksa olur. Güzel bir şey istiyorum. Özel de olur. Bilmiyorum. Neyse. O zaman kanalıma abone oldu. O zaman kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız hemen videomuza geçelim. Geçelim. O zaman kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız hoşça kalın.